Hastaydım arkadaşlar. Ee, şey su e, o, o yüzden okula da gidemedim. Haberiniz olsun yani. E, video videolar zaten hep hasta hafta sonu geliyor genelde. Arkadaşlar ben e, takımımız yüz bir gen ama kimyası altmış sekizdi. yetmiş bir oldu. Ama neden biliyor musunuz? Hazır mıyız? üç, iki, bir, boom! Cafu'yu pazardan aldım arkadaşlar. Cafu'yu aldım. Cafu. Arkadaşlar benim sağ bekim yoktu arkadaşlar. Onun yerine orada Spinazzola'yı oynatıyordum. Haberiniz olsun yani. Cafu'yu da yüze bastım bu arada. beşte seviye bastım. Haydi bakalım. Haydi bakalım bu takımla bir maç yapalım. Şimdi Rivals diyoruz. Teke tek diyoruz. Akşam e, baba, belki babamla maç gelebilir. Haberiniz olsun yani. Bugün iki video gelebilir yani. Solo diye bir isim. Napoli'li bir taraftar. Baksana arkadaşlar defansımız da Cafu yüz yapmış. Hatırladığım, hatırlarsanız defansımız doksan dokuzdu. Oy oy. Rakibimin takımı. Ben teke tek çok oynamıyorum arkadaşlar. Genelde hep karşı atak oynuyorum. Teke tek yani çok bir de zaman alıyor. Ama bu takımla e, teke tek, yani ben teke tek oynamıyorum. Ayrı bir sebebi de e, babamla maç yapıyorum. Teke tek oyuncular çok yorduğu için bu, e, babamla maç yaparken de oyuncular yorgun oluyor. Cafu. Hadi girsin. İçeriye, kaleye girsin. Girsin, girsin. Ya Allah. Gel lan. Gel lan. Hadi. Hadi. Lan. Lan. Tehlikeli geldiler. Çok tehlikeli geliyorlar arkadaşlar. Gol yiyebiliriz. Ama ne oluyor? Delale, delale, delale. Kevin Volland, Harry Kane. Delali. Kevin Volland, Kevin. Oho. Bugün galiba bir oyuncular biraz hadi be. David Cidden helal top kaptı. Harry Kane.
Bir, bir, Kevin. Oğlum. Oho. Arkadaşlar rakip çok iyi oynuyor he. Dikkat ettiniz mi hiç? Aha. Geliyor. Grifo. Engelleyin. Uy. Çok pis engelledik he. Çok pis geldilerdi. Çok pis geldiler arkadaşlar. Gol olasılığımız var. Ama bence yen alırız bu maçı biz. Hep bir ara belki şans şaşırır. Harry Kane. Hocam. Ali ne yapıyorsun oğlum be? Ulan sonunda bir ya. Sonunda golümüzü attık ya arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar sonunda golümüzü attık. Oo! Arkadaşlar biz orada faul mu yapmışız ne? Neyse. Ve kazanıyoruz mu? Birinci devreyi mi? Evet. Cafu de fena oynamıyor arkadaşlar. Cafu, Cafu e, böyle iki üç milyon coins'te olanlar alabilir. Gayet yüze de basarsanız güzel bir kart olur. İlk, ilk, ilk on birdeki ikonumuz arkadaşlar. Aha. Sonunda kardeş. Herkes sen bir şovunu yapmaya başladın oğlum. Baksana. Hop. Arkadan. Uy. Cumhurlop diye. iki sıfır öne geçiyoruz. Haydi bakalım. Bu da kazandınız arkadaşlar. Biz, biz bu Allah. Girsin girsin içeriye girsin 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 kaleye girsin. Aha boş kale. Harry Kane ve gol. Herhalde faul yapmışlar ya da yorulmuş arkadaşlar. Bazen bence oyuncular yorulunca da oyuncu değişikliği oluyor. Hakan Çalhanoğlu'muz. E, eski bir dost, eski bir tanıdık ilk on bire giriyor. Delali yorulduğu için Allah dedi. Ay. Allah. Kimsecikler yok orada. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Harry Kane ve gol. dört sıfır oluyor hocam, dört sıfır.
Arkadaşlar e, önceki e, Valverde'yi alma şeyimi de izleyin ve tabii ki de Carles o bir önceki videoda geldi. Aldık onu sizlerle beraber siz e, satmak için sattık arkadaşlar direkt. Lazım değildi. Çünkü stoperlerimiz tabii makineler. Ay! Ulan gol yedik diye var ya. Öyle bir korktum ki. Gol. Oha! Lan, lan, lan orada pas verecektim aslında ben. Hadi. Hadi oğlum. Aa niye? Kafa vurdu. Dışarı gitti arkadaşlar. Al lan. Uy. Girsin girsin. İçeriye girsin. Hadi be. Bir, bir. Pasmale Harry Kane. Harry Kane. Orada ben e, koşuya basacaktım arkadaşlar. Grifo son geliyor arkadaşlar. Son da e, bir ya da iki gün önce çıkarttım günlük ödülden ben. Arkadaşlar e, size bir soru. Sizce son e, hangi ülkeden geliyor? Premier Lig'de oynuyor. İngiltere Ligi. Ve maç sonu dört sıfır. İşte bu. Boom. dört sıfır. Hiçbir gol bile atamadı. Arkadaşlar bakıyoruz. yedi tane şutumuz var. beş tanesi kaleyi bulmuş. yüzde elli altı topla oynama. E, topa sahip olmamız var. yüzde seksen beş pas isabetimiz var. sıfıra sıfır faul. Offside sıfır sıfır. İşte böyle arkadaşlar. Kup kupamız da artıyor, artıyor. Cuma kimin kupa daha kazandık galiba. Pro iki ödüllerimizi de sizlerle alalım direkt hemen. Hızlı bir şekilde. Yıldız bileti kredisi de geldi. Neyse arkadaşlar. E, hadi, e, hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.